Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümde neler olacak? Yıldız Kuzey'i affedecek mi? Kuzey ve Yıldız evleniyor mu? Güzel çiftimiz aşklarını artık yaşayacak mı? Tüm soruların cevabı bu videomuzda. Analizimize geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz analizimize geçebiliriz. Dizimiz tüm heyecanıyla devam ediyor arkadaşlar. Bir önceki bölümde Kuzey kendini affettirebilmek için Yıldız'a şarkı söylemişti. Peki Yıldız Kuzey'i affedecek mi? Bize soracak olursanız tabii ki affedecek. Ama Kuzey'e kan kusturmaya devam edecek. Çünkü Yıldız'ın Kuzey'e olan kırgınlığı hala geçmedi. Gelelim bir diğer sorumuza. Kuzey ve Yıldız evleniyor mu? Çiftimiz her ne olursa olsun birbirlerini deli gibi seviyor. Kırgınlıklar, engeller her ne kadar onlara zarar verse de birbirlerine pek iyi davranmasalar da iki aşığımızın kalpleri birbirleri için atıyor. Şimdilik evlilikleri mümkün görünmese de yakın zamanda evlenecekler arkadaşlar. Tabii ki bu evlilik hiç kolay olmayacak. Çünkü Kuzey'in Yıldız'a yaptıkları Yıldız'ı çok düşündürecek ve tekrar aynı hataların olmasından korkan Yıldız evliliğe şu an sıcak bakmayacaktır. Sizce Yıldız Kuzey'i affetsin mi? Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Kuzey Yıldızı İlk Aşk videosu için alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.